Evet, sonra Chef Karamek'e geldik. Chef Karamek'te yine araba temizletiyorum. İstanbul'dayız. Burada bir arabayı temizliyorlar. Benim araba da içeride. Oraya az sonra gideceğiz. Burada fiyatlar yazıyor. Bugün araba için bir gün ayırdık. Bugün arabada biraz işlerimiz var. İstanbul'da sanayilere gideceğiz. Ee, ilk başta arabayı şimdi yıkatıyorum. Almanya'dan geldiğim tozu var üstünde pisliği. Onu yapacağız. Ondan sonra yeni jantları, boyattığım jantları seramik kaplama yapacağız. Ondan sonra araba sanayilerine bir gideceğiz, gezeceğiz, bakalım ne yapabiliriz aksesuarcılara. Şimdi şöyle. Tam pisliğe bakın, simsiyah. Engin, çıkan pislik simsiyah diyorum ya. Şuraya bak.
Evet.
Fren tozu değil mi?
O balık birazdan. Daha çok çıkacak birazdan.
O jantları temizleyemezsin zaten. Kapakları o çıkmıyor onlar. Önemli de değil. Çıktığı kadar. Ya şimdi burayı bir temizleyelim. Dışından, içten. Ondan sonra devam.
Yeni aldığımız jantları yine rutuş yapmak zorundayız. Burası yine boyası aktı. Benim hatamdı. Arabanın arkasına gelirken şimdi rutuş yapıyoruz. Seramik kaplamaya hazırlık. Seramik kaplama yapacağız jantları. Sonra boyasını korusun diye. Yeter herhalde değil mi? Bayağı da oldu. Arkadaşlar bu araba kimin arabası biliyor musunuz? Ankara Güçlü Benekli Ayhan. O da bir YouTuber. Ee, YouTube'da bir vereyim, verin. Benekli Ayhan diye. Bu onun Şahin'i. Buraya getirmiş Şef Kara. Şef Kara'da bu araba işlem görmüş. Biraz yapmışlar işte. Adamın arabası. Bunda aha bak. Onun direksiyonu falan. Bunlar şeye giderken o <laughs> abi geziye giderken bagajı almıyordu arabanın, dolmuştu. Biliyor musun? Bakalım alkol var mı içeride? Karısına kızıyordu herhalde. E, kapı açık. Ha tüpe bak. <laughs> Şey e, karısına kızıyordu çok yük aldı diye. dört beş tane bira kasası vardı.
Kasalarım indirdi.
<laughs> Yok. Orada, orada ne yaptı bilmiyorum ya. Ama onun arabası. Ya ya. İşte böyle ya. Evet, arabayı temizledik. Çiçek gibi oldu ha. Engin. Kar parçası gibi.
Araba çok güzel oldu. Daha güzel olacak abi, direksiyonu da yaptıralım da.
Heh. Uzak mı buraya gideceğimiz yer?
Yo, yakın.
Bak. Ha kemer tak. Takmadı mı kemer ya?
Yok, takmadı.
Kötü örnek olmayalım. <laughs> Ha?
Bakalım direksiyonu bugün yapabilecek miyiz?
Konuşacağız abi, zorlayacağız. Bugün almaya çalışacağız.
Burası Kartal'dı değil mi?
Kartal. Kartal Esentepe Mahallesi diye geçiyor.
Esentepe Mahallesi. O gideceğimiz yer? O da mı Kartal'da?
Orası da Kartal Sanayi diye geçiyor.
Kartal Sanayi'ye gidiyoruz, evet. Serbest. Neyse sanayiye gidelim, orada bir daha çekeriz. Soft kaplamaya geldik. Ee, Kartal'dayız. Arabanın direksiyonunu yaptıracağım. Araba bu arada temizlikten çıktı. Temizledik arabayı. Şimdi adam bak direksiyon yok. Aldı gitti. Bunu deri kaplama yaptıracak. Sonucu ne? Sonra göreceğiz. Değil mi Engin'cim?
Evet.
Merakla bekliyoruz bakalım. Adam dedi bugüne akşama çıkartacağım dedi. Bitince size nasıl olmuş göstereceğim. Bakalım nasıl bir şey yaptırmışım. Evet, airbag'siz direksiyon kullanıyoruz. Bize bu E kırk altının direksiyonu herhalde ya da E kırk altının eski direksiyonunu verdi.
Evet.
Airbag yok. Bizimki şimdi tadilat mı deniliyor?
Restorasyon aşamasında.
Restorasyonda işlem görüyor. Akşama dedi, saat kaç ki? üç, dört, beş saat sonra gel al dedi. Arayacak bizi. Biz de şimdi Otosanayi'ye geldik. Kartal Otosanayi. Oh! Tam benim yerler ha. Oh! Burada yok yok. Aha, Alman plakalı R S. Audi. Araba kızıyor sana niye kemerini takmıyorsun diye. Burada bakalım nerelere gireceğiz. GoPro ausschalten.
Ya. Her şey çok güzel gidiyordu.
Evet, jantlar bitti usta.
Abi beyni
Yok, beynini yeni çıkarttım oğlum. Bırakma.
Seramik atmışlar.
Anlatıyorum ya.
Bu ne biçim parlıyor ya. Çok acayip olmuş.
tek kat mı geçti?
Burayı çıkarttı çıkarttı.
Simsiyah. Seramik üzerinde.
Çıkartmış.
Usta bu seramik şimdi bunu ne kadar korur?
O sana bağlı abi.
Bana mı bağlı? Ne yapmam lazım? Dikkat mi etmem lazım?
Jant temizleme sıvısı kullanmaman lazım. P H nötr şampuanla yıkatırsan uzun süre korursun.
Ş- şampuan, akris.
Jant var ya, jant sprey sıkıyorlar ya, onu kullanmaman lazım.
Ha. Evet. Ha. Onu kullanmamam lazım.
İki defa kullan, yaptığın iş çöp, verdiğin para da çöp.
Arabayı yıkarken ben jantlara sıktım ya.
Ha.
Ondan yaptım onu.
Onu bunu kullanmaman lazım. Bu jantlarda.
Ş- ha anladım. Suyla yıkayacaksın bunu.
Yok, P H nötr şampuanlar var.
Hı hı.
Yani
Seramik şampuanları var. P H nötr.
onlarla yıkarsan hiçbir şey olmaz.
Normal bir çama şeyle e, benim el hani şampuan kendim yaptığım şampuanla olur mu?
Ha, o olur. Yani P H nötr olsun yeter.
Mesela bulaşık yıkıyorsun ya, pril yapıyorsun kovanın içine.
O da kostikli.
O da mı olmaz?
Araba yıkama şampuanları var. P H nötr.
Ta tamam.
Şu an çekimde misin?
Aha, bitti. Bitiyor.
Şey, şefkarı falan.
He doğru, evet.
He.
Evet, seramiki nerede yaptırdık, o da çok önemli. Şef Car'da. Ya İstanbul Kartal'da.
Kaç kişi var?
Gerçekten mükemmel görünüyor yani, arabaya çantaları ellemek bile istemiyorum pislenecek diye. Ama gerçekten güzel oldu yani. Artık buna çok dikkat etmemiz lazım. Ya bir de arabaya takınca bunu görürüz. Direksiyon kaldı. Şimdi arabanın direksiyonu deri kaplamasındaydı. Onu da götüreceğiz. Akşam yedi oldu. Bugün bütün gün sanayilerde gezdik. Ee, o direksiyon kaplamayı da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olmuş. Onu da almaya gideceğiz. Ondan sonra arabanın işi şimdilik, bu senelik bitiyor yani. Bayağı bir iş yapmış olduk. Evet arkadaşlar, videonun sonunu getirelim. Şu arabanın bakım videosunu. Direksiyonumuzu yaptık. O akşam çok geç oldu. Dün akşam eee, video çekemedik. Şimdilik bitti ve yolda gidiyorum. Bilmiyorum, direksiyon görünüyor. Ya tek kelimeyle mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu direksiyon. <clears throat> Çok hoşuma gidiyor yani. Şimdi bunu görüyorsunuz şimdiki halini. Buraya da M dikişleri falan yaptık renk olarak. Böyle güzel yine direksiyonu. Süper, kendini belli ediyor. Mesela şu ortası orijinal. Tabii ki bu airbag'i ellemedik. Burası orijinal. Şuraları, şuraları belli oluyor mu? Şöyle yakından gideyim. Araba sürerken de biraz zor oluyor. Şuralar başka deri. Delikli, benekli deri. Görüyorsunuz, böyle yakından çekeyim. Şu taraflarda düz. Tam düz değil o da yalnız belli oluyor mu? Odanlar da biraz şeyli yani. Şu ortaya uydurduk. Hani iki çift deri var. Adam beni yarım saat, bu soft kaplama orası dediğim gibi yarım saat beni e, konuştuk. Hangi deri olabilir, nasıl olabilir, orijinal deri mi, sunni deri mi diye bir görüşme yaptık. Karar verdik. Adamdan çok memnunum yani, bayağı sabırlı adam. Ve bu gördüğünüz deriler şu komple direksiyonda, bunlar e, sunni deri.
Bana sordu. E, hakiki deri dedi iki sene sonra falan yine iz yapar dedi. Aşınma yapar dedi. Bu sunni deriler dedi yeni derilerden daha iyi dedi. Hani daha dayanıklı. Bu dedi yedi sekiz sene dedi bunu böyle kullanırsın dedi. İz yapmadan. Ee, ben de tabii ki e, bunu tercih ettim. Tabii ki sunni deriyle hakiki deri arasında biraz şey farkı var. Mesela tuttuğun zaman biraz fark var. İkisini de tuttum ben, baktım. Ee, sun, e, hakiki deri biraz daha şey yumuşak böyle ellediğin zaman, tuttuğun zaman. Ama olsun, bu böyle çok mükemmel, hani düşündüğümden de çok daha güzel olmuş. Oldu yani, gerçekten değdi. Kesinlikle bundan sonra bir işim olursa e, araba şey konusunda falan e, buna soft kaplamaya İstanbul Kartal'a gideceğim yani. Arabayı birden hani nasıl diyeyim, hani gözümde bayağı değerini arttırdı şu direksiyon olayı yani. Burası tabii biliyorsunuz şurası hep iz vardı. Hani yenmişti burası, dökülüyordu direksiyonun. Ya şimdi mükemmel oldu ya. Arabanın sürüşü de bambaşka oldu biraz. Hani öyle bir duyguyu, hissiyatı veriyor sana. Tabii sürüşü aynı da ama şu hissiyat bir başka oldu yani. Ya bunu da böyle bir videonun sonunu getirelim. Jantlarımızı yaptık. Derile, bu direksiyonumuzu deri kaplattık. Arabada bu sefer yine bayağı bir yine bir masraf ettik. Ama da çok da güzel oldu. Evet ustalar. Bu da böyle bir video oldu. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.